Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hello guys, welcome to my channel. Bugün rokoko desenli kolye yapacağız. İnşallah. Kumaşım siyah renk kumaş seçtim. Kasnağıma geçiriyorum kumaşı. Etrafını keseceğim. Bu şekilde. Daha kesmedim de. İplerim Domino Perle Koton 8 numara. Etamin ipi bunlar. Önceden almıştım. Rokoko yapmada da, rokoko gül yapmada da, çiçek yapmada bakalım ne kadar başarılı olacak. Görmüş olacağız. Kumaşı 3 liraya kumaşçıdan almıştım. Siyah zeminde renkler daha güzel çıkıyor. Kolye için de avantajlı oluyor diye düşünüyorum. Evet. Öncelik olarak kumaşımızı kesmeye başlıyoruz. Benim makası biraz kolyeye yapıştırma işlemlerinde de bastırmada veya işte kolyeyi ayarlamada kullandığım için yapıştırıcı oldu ama bir türlü temizlemeye fırsatım olmadı. Gündüzleri bilgisayar Microsoft Certificate kursuna gidiyorum. Ondan dolayı da vaktim çok olmuyor. Akşamları ancak bakabiliyorum. Sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Bu Instagram'dan satın aldığım, Etamin Pintale hesabından satın aldığım minyatür kolye için kullanılan kasnak. Çok şık duruyor, çok hoş duruyor. Satış yapan hanımefendi de çok kibar, çok zarif bir hanımefendi. Kolay iletişime geçilebiliyor. Bu yönden de çok avantaj. Ben buna bugün rokoko deseni yapacağım inşallah. Bu şekilde. Geri kalan kumaşın gerisinde kalan kısımları da kesiyoruz. Hırpalamadan bakalım başarabilecek miyim? Ben çok dikişten vesaireden anlamıyorum. Bu işe de tevafuklu bir şekilde başladım. Benim asıl alanım dantel örmek. Bakalım ona da başlayacağız inşallah. Evet, yavaş yavaş kestik kumaşımızı. Evet arkadaşlar. Şimdi kasnağa geçireceğimiz alanı iple işaretliyoruz. Bunun bize büyük bir kolaylık sağlayacağını düşünüyorum ben. Ayarlamaya çalışıyorum şu anda.
Ama öncelik olarak iğnemi ipi iğnemden <laughs> geçirmem gerekiyor. Bir problemim var. Bunu da geçirmeye çalışırken anladım. Şimdi bakalım. Bu küçük ince bir ip etrafını hani geçiririm diye düşündüm. Bu arada bu işlerle uğraşan insanların <laughs> evlerinin her yerini ipler basıyor. Brezilya nakış iğnemi kullanacağım ben bunun için. Rokoko gül yapımında özellikle tercihen, kesinlikle diyelim, tercihen de demeyelim, kesinlikle Brezilya nakış iğnesi kullanılması gerekiyor. Ben etamin iğnesiyle de denedim de rokokolar çok başarılı, güzel bir şekilde olmuyor. Çok zorlanılıyor. İp sarmada sıkıntı yaşanılıyor. Şimdi ipimi geçirmeye çalışıyorum. Ama iğnenin geçirilecek alanı biraz dar. Bakalım ne olacak. Uğraşıyorum şu anda. İpi büküyorum. Girmesi için çabalıyorum. Çekerek girdirmeye çalıştım. Ama büzüldü. Evet, ip kalın, iğneden geçiremedim. Ne yapmam gerekiyor? İkonlarda gözyaşlarına boğuldum. Evet. Hele o ipi geçiremedim. Bu ipler daha kalın. Ne yapabilirim? Bir sanki bant flaşı attı gibi bantla. Bir web sitesinde YouTube'da görmüştüm bir hanımefendi. Bandı kesip ipin ucuna şey yapıp iğneden geçirilebiliyor. Arkadaşlar sizlere de tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere bant yapıştırıp bu şekilde geçiriyorum. Ve şimdi geçecek mi? Allah'ın izniyle geçecek. Şimdi göstereceğim. Evet, bantla geçirdiğim kısmı çekiyorum. İp de arkasından iğnenin geliyor. Gördüğünüz üzere geçirildi. Kolay bir yöntem. İğne geçirmede zorlanan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi başlayalım. Önce etrafını hangi alanda çalışacaksak oraya tel alacağız. Evet. Düz dikiş. Bu arada ben çok bu işlerin terminolojisini bilmiyorum. Hani işinde uzman olan, bu işe hakim olan insanlara ayıp olmasın, aflarına sığınıyorum. Şimdi buna gerek kalmadı. Bunu aşağıya koysak daha iyi olacak. Kasanın ortasındaki tahtayı.
Kasnaklar çok hoş. Güzel bir fikir. Dünya çapında da yaygın bir şekilde kullanılıyor. Türkiye'de de benim gözlemlediğim yeni yeni hani şey yapılıyor. Ama çok hoş, çok kaliteli, el emeğini yansıtan kolyeler oluyor. Bu arada ben bu ipi geçirdim şu anda. Bu arada yaptığım kolyelerin satışını da yapıyorum. Aynı adlı Instagram sayfam var. Kaneviçe from Zero. Buradan siparişte bulunabilirsiniz. Seve seve istediğiniz şekilde ürünler yapabiliyoruz. Şimdi desenin başlayacağım kısmına karar veriyorum. Bunu orta merkezi bulmaya çalışıyorum. Matematik dersinde de değiliz ama. Evet. Yani mesela bir iki defa delik açar gibi yaptım. Hani merkez nedir diye. Oradan başlayalım ki simetrik dursun diye düşünüyorum. Maviyi tam ortaya yapmayı, ortaya değil de üçlesek şuraya bir tane yapalım. Bir de French knot da yaparız. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir daha batıyorum şuraya. Şuradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz üzere çekiyorum. Ne kadar mesafede yapmak istiyorum rokokomu. Bu çevreyi dolanacak arkadaşlar. Ben ilk başta küçük başlıyorum. Şu şekilde. Buraya 4-5 tane 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şu şekilde iğnenin ucuna ip geçiriyorum. Şöyle çekiyorum. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi şöyle getireceğim ve burada birleştireceğim. Evet, ilk rokokomuz şu şekilde. Gördüğünüz üzere. Şuradan geliyorum arkadaşlar. Şunu genelde sabitlemeyi tercih ediyorum ben. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle etrafını dönelim. Buradan batıyorum. Şuradan gelip şu uçta yapacağım. Burası için de iki katına çıkarabiliriz. Uygun olan neyse 1. Şöyle parmağımızı da şuraya koyabiliriz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 olabilir ya da 10 da olsun. Bol olsun. Şu şekilde.
YouTube'da çok güzel kanallar var. Ben de hiç bilmiyordum bunları da o kanallar vasıtasıyla öğrendim. Çok güzel nakışlar var. Dünya çapında da güzel şeyler var. Şöyle çekiyorum, çekiyorum arkadaşlar. Olmadı. Şurada biraz kötü oldu. Yetişmedi herhalde. Evet, ikinci rokokomuz da bu şekilde. Kalın iple de çok güzel oluyormuş bu arada. Gerçekten güzel oluyor. Devam edelim. Şimdi buraya şey yapıyorum. Şuraya batıyorum. Ya da hiç oraya batmayalım. Şurayı bir toparlayalım diyorum. Şurası. Nereden şey yapacaksam böyle getirip buraya büzüyorum arkadaşlar. Terminolojisini bilmiyorum arkadaşlar. Yani o konuda özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Çektik. Az önce 10 biraz sanki az geldi. Artıralım. 14 olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14. Şu şekilde. Buramı da fırında yaptım. İşime güzel yemekler yapacağım diye elimi yaktım. Şu şekilde rokoko. Nereye doğru büzecektim? Bu tarafa doğru büzecektim. Şuradan şöyle tutalım. Şunu şöyle güzelce toplayalım. Çekelim ipi. Evet, gördüğünüz gibi üzere. Çok da zor değil. Şurayı biraz düzeltelim arkadaşlar. Biraz çirkin oldu sanki. Evet. Kadrajdan da çıkıyorum, farkında değilim. Şu şekilde düzeltelim. Çekelim, daha çekeceğiz. Çekmemiz gerekiyor. Elimle tırnağımla sıkıştırdım buraya. Şöyle batalım. Daha bunu büyüteceğiz arkadaşlar. Biraz daha büyük olursa daha bence güzel olur diye düşünüyorum. Şu şekilde. Yani yapılan rokokolar bu şekilde yapılıyor. Biraz ben bunu öğrenirken biraz zorlandım. Ama baktım birkaç kez deneme sonrasında yaptıkça yaptıkça işin kolayladığını gördüm. Bu şekilde. Şimdi nereden getirelim? Şuradan getirelim arkadaşlar. Az önceki rokokomuz çok güzel oldu. 14. Şöyle. Buradan nereden getirmek istiyorsak oraya iğneyi batıyoruz. Nereye kadar gelmesini istiyorsak iğnenin ucuyla oraya kadar şöyle şey yapıyoruz. Şimdi 17 yapsak daha iyi olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ben aslında bilgisayar mühendisiyim. Bu sıralarda Microsoft sertifika kursuna gidiyorum. Bu işlere merak saldım salalı da bilgisayarcılıktan biraz soğudum. Çocukken çok dantel örüyordum. Annem bana iş yaptırmaz, dantel ördürürdü. Bir zamanlar öyle şeyler çok meşhurdu. Evet, çekiyorum. İnşallah şu potluğu da düzeltiriz. Şöyle yapalım. Biraz daha düzeldi gibi. Çok güzel oldu Allah'a şükür. Şunu da şöyle şuraya batalım. Bir yerde bir gariplik yaptık. Allah sonumuzu hayır eylesin. Şöyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şunu kadrajdan çıkmayalım. Şimdi şuraya doğru bir şey yapalım. İpim gitgide kısaldı. Doluyoruz yani haliyle. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şimdilik 17 ile şey yapalım. Gülün boyutu bittikçe sarmamız da büyüyor. Gülün boyutu arttıkça sarma olayı da artıyor. Şu şekilde çekiyorum. Şöyle de yerleştiriyorum. Bu da önemli. Düzgün bir şekilde de yerleşmesi rokokonun önemli. Şöyle gördüğünüz üzere. İnşallah arkadaşlar faydalı olur sizlere de. Bu şekilde. Doğru ip seçmek de önemli bir şey. Ben bunları alt kat iplerini iki katıyla falan yaptım. 8 12 numarayla yaptım. Bu kadar hoş durmadı. Sizin şansınız da bugün böyle güzel durdu. Şimdi şuraya da bir tane dönelim. Bu kez 20'ye çıkarmayı planlıyorum. Şuraya gelelim, buraya gelelim, bitirelim rokokomuzu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şu şekilde yapıyorum. Burayı biraz gevşek bırakıyorum. Şöyle.
Evet değerli arkadaşlarımız. En son rokokomu da yapıp burayı bitiriyorum. Bunu bitiriyorum. Sonra sarı renk var. Kırmızı renk rokokolar yapacağım. Araya French tohumları, French knot diye geçiyor. Fransız tohumu atacağım. Yaprak yapar mıyım bilmiyorum ama bakalım, onu da belki rokokodan yapraklar yaparız. Nasıl olsa rokokoların yapıldığını öğrendik. Artık şuraya da getirip bitirme vakti geldi. Bunu da 20 kere yapacağım. Sonu bol olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Asal sayılarla gidiyoruz. Evet, şu şekilde şöyle düzeltelim. Hafif hafif çekiyorum arkadaşlar. Çok da kırmıyorum, hırpalamıyorum. Burası biraz tuhaf oldu şurası. Ne yapacağız peki böyle bir durumda? Bunu toplayacağız. Ne yapacağız ki? Şöyle ben bunu genelde içeriye alıyorum. Almaya çalışıyorum. Buraya başka şeyler de yapacağımız için burada toplanacak yani haliyle. Şöyle geçirelim ipi. Evet arkadaşlar, rokoko denilen olay bu. İnşallah faydalı olmuştur hepimize.